Bir Yaşam Yolu'nun değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün arsamıza gideceğiz. Sondajı kontrol edeceğiz. Ne alemde? Ee, bugün herhalde suyun çıkması lazım. Tarlamızın tekrar sürülmesi lazım. Gübreledik, yağmur yağdı. Efendim kızım? Evet, <laughs> bu arada Amir de bırakmıyor bizi. Bugün onlarla meşgul olacağız. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Arsamızda görüşmek üzere diyelim.
Hadi bakalım bugün neler yapıyoruz, birlikte izleyelim.
Haydi. Evet dostlar, yazıyı görüyorsunuz. Bunu niye çektim? Şimdi göstereceğim niye çektiğimi. Şu yerleri görüyorsunuz. Bu arada su dolduruyoruz. Yol kenarında durduk. Böyle yol kenarında durduk. Su dolduruyoruz. Ama şu görüntüyü size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Öyle göstereyim size. Hatta şöyle ilerlere gideyim. İlerlerde de işte gördüğünüz gibi bakın burada, affedersiniz. İşte yani dilim varmıyor söylemeye. Bunu daha önceki videolarımızda da e, dile getirmiştik ama ya gerçekten e, yani beni affedin ama insanoğlu kadar e, pislik, bulunduğu yeri, bulunduğu bölgeyi pisleten başka bir e, mahlukat var mıdır bilmiyorum yani. Ama şu görünenleri görüyorsunuz. Ya da yanlış cümlede kurmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Hani şu an gerçekten hani sinir oldum yani. Ya bu kadar olmaz ya. Gerçekten bu kadar olmaz ya. Ya kurban olduğum Allah'ın vermiş olduğu şu güzelliklere ya bu yapılır mı ya? Yani daha inan ilerlere götürmek istemiyorum yani. Bu yani ya böyle bir yer açmış adam, e, yol kenarına durun, işte su için oturun dinlenin diye böyle bir ortamı sağlamış. Yani e, değer mi ya? Yani değer mi? Böyle bırakmaya değer mi yani? Neyse. Biz bugün ne yapıyoruz? Biz bugün arsamıza tekrar gidiyoruz. E, sondaj vurulacak. Ona bakacağız. E, yağmur yağmıştı. Sürdürdükten sonra ne hale geldi ona bakmaya gidiyoruz. Hem de biraz kendimize vakit ayıralım dedik tekrar gene. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi sondaj devam ediyor. Ee, biraz gürültü var. Gürültü için şimdiden e, özür dileriz. Size şöyle yakından göstereyim. Ya seksen metre indiği için kısa sürmüyor. Bu ikinci gün olması lazım. Herhalde bugün biraz daha hafifler. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi burada su birikiyor.
Bunlar ne?
Burası ee, kirli su. Burada ilaç var, dezenfektan var, ilaç var. İçeriği temizliğe, içeriye temiz su basıyor. Temiz suyla temizliğe temizliğe deliyor yani, anladın mı? Burada ilaçlar var, kireçler var, kil var. Evet. Tarlayı sürdürdük. Gördüğünüz gibi sürüldü. Ee, çok aşırı taş var. Bunları toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. İşimiz gücümüz taş toplamak olacak burada.
Eğilim taş mı toplayacak yani?
Bahçe yapacağımız yerleri toplayacağız oğlum mecburen. Şimdi ee, dediğimiz gibi gübreledik. Yani mecburen gübre attık çünkü uzun zamandır bakılmadığı için. Yani bunu hep belirtiyorum. Hatta şöyle de göstereyim işte, gördüğünüz gibi. Arada böyle kurumuş otlar var. Ot demişim tövbe. Ee, ağaç kurumuş işte. Toprak çok güzel olmuş yalnız. Çok yumuşamış. Yağmur da yedi. Şimdi burada Köyceğiz'de, yani Muğla'da daha doğrusu Köyceğiz'de e, pazar, pazartesi, salı yağmur tekrar görünüyor. O yağmuru da e, yiyecek Allah nasip ederse. Ondan sonra bir daha sürüm yapacağız burayı. Biraz daha e, işlevsel hale getireceğiz. Nasip olursa. Şu an çok güzel olmuş, yumuşamış. Gördüğünüz gibi papatyalar da yine ağaçların dibinde. Bu limon ağacımız. Şuradaki de limon ağacımız. Yani çeşitli meyve ağaçlarımız var çok şükür. Daha da dikmeyi de düşünüyoruz zaten. Nasip olursa inşallah. Bunu en son atayım böyle. Tellerimizi de çektirdik. Şöyle göstereyim size. Güzel olmuş ya. Sürünce taşlar daha da çık daha da çıkmış ortaya var ya. Şu an e, kuyumuz son artık aşamalara doğru geliyor. Borular gördüğünüz gibi. Borular geliyor, döşeniyor aşağıya doğru yaklaşık seksen iki metre e, ruhsatlı kuyumuz. Artık son aşamalara geldik. Biz de merak ediyoruz. Su çıkacak. Bekliyoruz. Bakalım hayırlısı. Toprağımızı da bugün tekrar sürdürdük. Gördüğünüz gibi sürdürdük böyle. Ee, artık işlevsel hale geldi. Ee, bir aksilik olmazsa aralarındaki <clears throat> şeyleri de alacağız. Taşları da aldırmayı düşünüyoruz. Bakalım. İzleyip göreceğiz hep beraber.
Debriyaja basıyorum. Biri alıyorum.
Enes traktörü öğreniyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Nerede? Nasıl indireceğim bu zımbırtıyı?
Onu da mı indireceksin? Ne meraklıymışsın yahu.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ya nasıl bir debriyaj bu? Allah'a emanet olun.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gidiyor geliyor. <laughs> Özel harekat. Bak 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 havalara bak bak. Tellere girme.
Ayıp ediyorsun. Bu işte çoktan yaptım.
Arabaya binersin de. <laughs>
Şimdi arabaya bir vurursan.
Yani. Tamam in artık.
Evet. Bu aile nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
O aile piknik yapmaya gidiyor.
Evet. İş yaptık biraz. <laughs> Koskoca tarla sürdük.
Baba Aminet de gidiyormuş babası.
Evet, Amine de mi gidiyor? Evet. Şimdi burada bir, bir burun varmış. Mantık burnu mu dediler buraya Kevser?
Evet.
Çok güzel bir yer. Şöyle de göstereyim size aşağıları.
Gerçekten mantıklıymış yani.
Biraz böyle e, stabilize bir yol. Abi çok güzel, şu yeşilliklere baksana ya.
Allah tutuyor ben.
Böyle güzel bir yoldan geçiyoruz.
Efendim.
Ağaçların arasından. Zeytin ağaçları dikmişler.
Aa zeytinler.
Evet, böyle bir güzelliğe geldik. Burası Köyceğiz Gölü değil mi ya?
Evet, burası Köyceğiz Köyü. Eski Köyceğiz olarak geçiyor. Köyceğiz Göleti. Amineciğim sen ne yapıyorsun? Babana yardım mı ediyorsun? Aferin benim kızıma. Akıllı bıdık.
Amine çıksana oradan bir kızım. Çık kokudan.
Ha, ha bebeğim.
Evet Kevser Hanım, ne yapıyorsunuz burada? Nereye geldik?
Evet, Köyceğiz Gölü'ndeyiz. Bugün biraz e, mola verelim istedik işlerimize. Yorulduk. E, dinlenme molası. Böyle.
Evet, burası e, Amine tutar mısın? Şöyle size göstereyim.
Sen de, sen de yap, sen de yap, gel.
Burası Köyceğiz Eski Köy yolu üzerinde. Köyceğiz Eski Köyceğiz yolu üzerinde, özür dilerim. E, mantık burnu dedikleri bir yermiş. Ama efsane bir yer. Yani şöyle göstereyim size. Şu an tek konuşan geveze benim. Diğer bütün canlılar böcekler ve rüzgar sesi. Hatta biraz susayım, belki kulağınıza kadar gelir. Bilmiyorum geldi mi.
Beğendin mi?
Biraz ara verdik. İşlerimizde biraz mola verelim dedik. Karnımız acıktı. Geldik, bir şey atıştırdık. Şimdi tekrar tarlamıza dönüyoruz. Bakalım durumlar ne?